Böyle bir çalışmamız var. Şimdi biz burada bir mini Balıklıgöl projemiz var. Onun üzerinde çalışıyoruz. Fakat daha büyük, yani devasa bir projemiz var. O bir milyar dolar civarında ve üç bin beş yüz yataktan müteşekkil olacak. Fakat bu proje şu anda hayal olduğu için teferruatına girmek istemiyorum. Yani sizlere de bilgi vermek istemiyorum. Çünkü dediğim gibi gerçekleşmeyen, yani ayağa basmayan bir proje benim için hayal. Yani biz orada eskizlerini de hazırladık, modellerini de hazırladık. Ondan sonra hepsini şu anda ortaya koymuşuz. Fakat dediğim gibi bu pandemiden dolayı Arap yatırımcılarla anlaştık, konuştuk. Burada düşündüğümüz Balıklıgöl'de olacak, biliyorsunuz Hazreti İbrahim, yani Urfa'dan yola çıktığında evlendiği yer burası. Bu bastığımız yerde Hazreti İbrahim evlenmiş ve burada yaşamış. Ondan sonra Kuzey Irak'a yönelmiş. Aynel Arus dediğimiz alan Akçakale'nin içerisinde. Yani evlendiği yerin adı Aynel Arus. Aynel Arus yani Arapçası gelinin gözü, evlendiği yer, evlendiği pınar manasında. Ve buradaki su da aynı Balıklıgöl'ün suyunun değerleriyle aynı. Oradan gelen bir kaynak. Ve Akçakale'ye gelecek olan içme suyu da aynı kaynaktan. Yani aynı şeyden. Çünkü tahlilleri, sonuçları ortada. Onun için o proje hayal olduğu için yani turizmde biz burada bir adım atacağız. Şimdi yol üzerinde korku var, otuz iki dönüm. Biz oraya bir beş yıldızlı otel düşünüyoruz. Ondan sonra buradaki bu Aynel Arus'u ayağa kaldırmak istiyoruz. Farklı objelerle burayı, dediğim gibi burada çeşitli mozaikler de var. Onları da Müzeler Genel Müdürü ile görüştüm. Fakat dediğim gibi daha somut hale gelmediği için yani bir şey söylemek istemiyorum. Şu anda dediğim gibi çalışmalarımız ortaya çıktığında sizlere bilgi verip o kamuoyuyla o zaman paylaşacağız.